taşınıyorsun yani öyle mi? ev sahibi çıklıyor, yapacak bir şey yok. Çok kötü ya. Şimdi o kiraya başka evde bulamazsın sen. Tabii Hayır yani. bulsan bile ne olacak? Yani ha. depozitosu, emlakçısı, nakliyesi en az 70-80 binlik olurum ben ya. E ee, ne yapacaksın? Sizde kalacağım. Ne? Evet evet. Şimdi bak, şöyle bir sistem kurdum ben. Saydım. Hayatımda beni seven 23 tane insan var. Her gece birinin evinde yatıya kalsam geri 7 gün kalıyor. Bak bu 23 insan çemberi tamamlanana kadar ben o yedi kişiyle tanışıp kendimi sevdirip evlerinde kalabilirsem kira sorununu kökten çözüyorum. Bugün de sıra sizde. Kanka yaşadığın bu saçmalığa ortak olmak isteriz ama yani Kanka. biz de öyle bir saçmalık yaşıyoruz ki bu kira derdinden rezalet durumdayız yani. E, bizde kalamazsın. Kanka. Çünkü biz kiramızı ödeyemediğimiz için Odayı kiraya verdik. Ayda kime? Ev sahibine. Merhabalar. <laughs> Oo, misafir mi var? Evet abisi. Arkadaşımız Kudret. Kudret, evet. bu da yeni kiracımız ve ev sahibimiz Mesut abi. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Vallahi şaşkınım. <laughs> Çünkü yani. Kirasını çıkaramadığı için bir odasını kiraya veren kiracı duymuştum ama... ...kendi evine kiracı çıkan ev sahibi ilk defa görüyorum. Abi siz niye buradasınız? Ev sahibi beni evde attı. <laughs> evet. Öyle. Ev sahipleri de evden katılabiliyor tabii. Ben kiracıydım. Ya o aç gözlü ev sahibi beni evden çıkarınca... E, ...ben de kendi evime geçeyim dedim. E, bunların da sözleşmesi vardı, çıkaramadım. İşte, <laughs> Biz de kirayı ödemekte zorlanıyorduk. O yüzden bir odamızı Mesut abiye kiraladık. Aynen. O bir göz odayı bana 2500'e çarptılar. <laughs> Ama eşyalı. E biz de 7500 veriyoruz. Yani. Oo tamam, anlaşıldı, anlaşıldı. Demek ki ben sizde kalamayacağım. Sizi bu saçmalıkla baş başa bırakıyorum. Hadi ya kolay gelsin abi. gelsin. Önemli değil. Bay değil. bay. Yalnız arkadaşlar, böyle kafanıza göre eve bir bekar adamı almak hiç hoş değil yani. Ay. Burası bir aile apartmanı, anladın mı? Ev sahibiniz olarak sizi uyarıyorum. Ama Mesut abi ya, gelininizle gidelim dedi kaçma ama artık ama. Ya bu kapıyı yaptırmamız lazım, bozulmuş bu kapı. Nesi varmış kapının? Deli bozuk. Valla ödüm kopuyor biliyor musun hırsız falan gidecek diye. O kapı için ben bak beş kuruş para vermem ben söyleyeyim size. Tamam kiradan düşeriz o zaman. Nasıl? Nasıl yani? Ya kapı senin evin kapısı. Yani. Tabii ki kiradan düşeceğiz. Allah'ım ya Rabbim ya o da bağ girdi bak şimdi ya. Üf. Neyse tamam. Ya sizin planınız yok mu bu akşam dışarıda? Yok. Neden abi? Çıkın ya. Gençsiniz. Güzel sayılırsınız yani. <laughs> e havada güzel. Çıkın yani, gezin. Yok ya, biz bugün çıkmayız. Ulan bir çıkın gidin ya. Üç kişi bu evde sıkıldım. Sıkıldım ben artık ya. Gidin. Benim işlerim var ya. Tek başıma kalmam lazım bazen. Allah Allah. Ne işin var abi senin? Ne yapacaksın tek başına sen? Ya bir arkadaşım var. Ha, Hı. arkadaşım. Evet. Ama kusura bakma Mesut abi. Çünkü bizim ev sahibimiz bu abar anda <laughs> Öyle arkadaş falan pek tasvip etmiyor yani. Ben onunla konuşurum. <laughs> ya abi, çok pardon da yani ya, ya sen, sen bir çıkıp gitsene ya. Senin işin gücün yok mu ya? Sen niye evdesin bu kadar ya? Senin bir arkadaşın, eşin, dostun bir şeyin yok mu? Allah aşkına ya, bir çık. Bir dışarı çık. Bir, bir baş başa kalalım biraz. Bir vakit geçirebilelim ya. Biz de... Değil mi abi? Öğrencik bir arkadaşlarıma boş el şey soruyorum ya. Ya abi, eşin, dostun bir şeyin yok mu? Çık Allah'ını seversen bir sosyalleş. Ya sıkılmıyor musun evde? Ya bir çık, bir çık git ya. Bana bak sarı fırtına. Kendine gel. Bak, sinirlendin. çeri domates gibi oldu yanakların. <laughs> ben istediğim gibi gelirim, istediğim gibi giderim. Bu ev benim evim lan. Hayret bir şey ya. Üstelik bu evde kuvvet var. Arkadaşın evinde yok. Ama <laughs> abi ya. Abi bizim de hiç özel alanımız yok. Özel bir alanımız kalmadı. Ya tutturdun şu koltuğu, bütün gün oturuyorsun bu koltuğa, yapıştın ya. Abi Allah'ını seversen gözünü sevelim. Bir yalnız bırak bizi. Git bir odana. Yalnız otur. Aç müziği. Müzik falan dinle, ne bileyim. Yüksek sesle müzik dinle. Duyun.